Videonun keyfini çıkarmadan önce değerli vaktinizden 10 saniyenizi ayırıp kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutma. Eğer bunları yaptıysan şimdi videoya geçebiliriz. Kadınlarla etkili iletişim kurmanın derinliklerine yolculuk, güçlü bağlar kurma sanatı. Kadınlarla güçlü, sağlıklı ve uzun süreli bir ilişki kurmanın temelinde etkili iletişim yer almaktadır. İnsanlar arasındaki iletişim, duygusal, zihinsel ve ruhsal bağları oluşturur ve bu bağları sağlamlaştırır. Kadınlar yalnızca yüzeysel sohbetlerle değil, derinlemesine duygusal ve zihinsel bağlarla da kendilerini güvende ve değerli hissetmek isterler. Bir kadına güven verdiğinizde kendisini güçlü, sevilen ve saygı duyulan biri olarak hisseder. Ancak etkili bir iletişim kurabilmek, empati, anlayış ve duygusal zeka gerektiren bir süreçtir. Bu videoda kadınlarla etkili iletişim kurmanın, güçlü bağlar oluşturmanın ve sağlıklı ilişkiler kurmanın yollarını daha derinlemesine ele alacağız. Giriş, iletişimin önemi ve kadınlarla kurulan bağların değeri. İletişim, yalnızca sözel bir aktarım değil, duygu ve düşüncelerin karşılıklı anlaşılmasını sağlayan bir süreçtir. İnsanlar, karşılarındaki kişiyi gerçekten anlayabildiklerinde ilişkileri derinleşir ve güçlenir. Kadınlarla kurulan ilişkilerde de aynı şey geçerlidir. Onlar kendilerini anlaşıldıklarında, değerli hissettiklerinde ve duygusal anlamda güvende olduklarında daha sağlam bağlar kurarlar. Kadınlar her ilişkilerinde sadece fiziksel değil, duygusal olarak da kendilerini güvenli hissetmek isterler. Bu güven sağlıklı iletişimle inşa edilir. İletişim bir kadına yalnızca fiziksel çekim sağlamakla sınırlı değildir. Onun duygusal ve zihinsel ihtiyaçlarını anlamak ve bu ihtiyaçlara saygı göstermek de aynı derecede önemlidir. Kadınlarla etkili bir iletişim kurabilmek, sağlıklı bir ilişkinin temelini atar. Bir kadına güven verirken ona kendini değerli ve saygı duyulmuş hissettirebilirsiniz. Sağlıklı bir iletişimde sadece kelimeler değil, aynı zamanda duygusal bağ, empati ve anlama becerisi de önemlidir. Bir kadının duygusal ve zihinsel ihtiyaçlarını göz önünde bulundurarak ona nasıl yaklaşmanız gerektiğini anlamak, ilişkinin derinleşmesine yardımcı olacaktır. Kadınlarla etkili iletişim kurmanın temel ilkeleri. Kadınlarla etkili bir iletişim kurabilmek, yalnızca uygun kelimeleri seçmekle sınırlı değildir. İletişim, duygusal zeka, empati, sabır ve anlayış gerektiren bir süreçtir. Kadınlarla güçlü bağlar kurmak için iletişim becerilerinizi geliştirmeniz gerekir. Kadınların duygu ve düşüncelerini anlamak bu süreçte başarılı olmanıza yardımcı olacaktır. İşte kadınlarla etkili iletişim kurabilmek için dikkate almanız gereken bazı temel ilkeler. Birinci, empati, kadınları anlamak ve onlara saygı göstermek. Empati, başkalarının duygularını anlamak ve bu duyguları doğru bir şekilde yansıtmak anlamına gelir. Kadınlarla kurulan ilişkilerde empati, ilişkinin temellerini sağlamlaştıran en önemli unsurdur. Kadınlar, kendilerini duygusal olarak anlaşıldıklarını hissettiklerinde daha rahat hissederler ve iletişim daha verimli olur. Empatik bir yaklaşım, karşıdaki kişinin duygusal ihtiyaçlarını anlamayı ve buna uygun şekilde cevap vermeyi içerir. Empati, sadece kadının söylediklerini değil, aynı zamanda vücut dilini, ses tonunu ve duygusal durumunu da göz önünde bulundurmayı gerektirir. Kadınların duygusal ihtiyaçlarını anlamak ve onları desteklemek, ilişkiyi daha güçlü ve sağlıklı kılar. Örnek, bir kadın iş yerindeki stresle ilgili konuştuğunda ona sadece bu durumda çözüm önerelim demek yerine bu seni gerçekten zorlamış gibi görünüyor, seninle nasıl yardımcı olabilirim gibi bir yaklaşım onun yalnızca söylediklerini değil, hissettiklerini de dikkate aldığınızı gösterir. Empatik bir yaklaşım, kadının kendini değerli hissetmesini sağlar ve iletişimi güçlendirir. Kadınlar, empatik bir partnerle daha rahat iletişim kurar ve duygusal anlamda daha yakın hissederler. Üçüncü, aktif dinleme. Gerçekten dinlemek ve anlamak. Aktif dinleme, sadece duymak değil, aynı zamanda dinlenen kişinin duygularını, düşüncelerini ve ihtiyaçlarını anlamaktır. Kadınlar, kendilerinin duyulmadığını veya anlaşılamadığını hissettiklerinde, ilişkilerinde daha uzaklaşabilirler. Ancak aktif dinleme, kadının söylediklerinin ve hissettiklerinin tam olarak anlaşılması anlamına gelir. Aktif dinlemenin temelinde karşıdaki kişinin söylediklerini, duygusal ihtiyaçlarını ve duyduğu hisleri anlamak yatmaktadır. Bu, kadının daha açık ve rahat bir şekilde kendini ifade etmesine olanak tanır. Kadınlar, kendilerini doğru bir şekilde dinleyen ve anlayan kişilere daha yakın hissederler. Örnek, bir kadın bir konuda endişelendiğinde bunu birlikte çözeceğiz demek yerine endişelendiğini fark ediyorum, bunu nasıl hissettiğini konuşalım demek daha doğru bir yaklaşımdır. Bu tür bir yaklaşım kadının hislerini anladığınızı ve ona gerçekten değer verdiğinizi gösterir. Aktif dinleme, kadının kendini ifade etmesine alan tanır ve ilişkinin güçlenmesine yardımcı olur. Dördüncü, dürüstlük ve şeffaflık, güvenli bir iletişim ortamı yaratmak. Dürüstlük, etkili bir iletişimin temelidir. Kadınlar ilişkilerinde şeffaflık ve samimiyet ararlar. Dürüst bir iletişim, güveni artırır ve ilişkinin daha sağlam bir temele oturmasını sağlar. Kadınlar partnerlerinden gerçek ve açık bir iletişim beklerler. İletişim ne kadar dürüstse ilişkinin temelleri o kadar sağlam olur.
Dürüstlük yalnızca sorunları çözmek için değil, aynı zamanda güçlü bir bağ kurmak için de gereklidir. Kadınlar bir konuda ne düşündüğünüzü ve nasıl hissettiğinizi açıkça bilmek isterler. Bu onlara güven verir ve ilişkiyi derinleştirir. Örnek, bir kadın bir konuda kararsız kaldığında ona dürüst bir şekilde "Bu konuda net bir düşüncem yok ama birlikte çözüm arayalım" demek, güven oluşturmanın ve ilişkinin daha sağlıklı olmasının yolunu açar. Kadınlarla iletişimde yapılmaması gereken hatalar. Kadınlarla etkili iletişim kurarken bazı hatalardan kaçınmak son derece önemlidir. Bu hatalar ilişkinin sağlıklı gelişmesini engelleyebilir. İşte kadınlarla iletişimde kaçınılması gereken bazı hatalar. Birinci, ikinci duygusal ihtiyaçları göz ardı etmek. Kadınlar ilişkilerinde duygusal anlamda da karşılanmak isterler. Onların duygusal ihtiyaçlarını göz ardı etmek ilişkiye zarar verebilir. Kadınlar yalnızca fiziksel değil, duygusal olarak da kendilerini tatmin edilmiş hissetmek isterler. Eğer duygusal ihtiyaçlar göz ardı edilirse, ilişki güven kaybeder ve bağ zayıflar. Örnek, kadın iş yerinde stres yaşadığında yalnızca çözüm odaklı bir yaklaşım yerine "Bu konuda seni anlıyorum, biraz konuşmak ister misin?" demek daha etkili bir yaklaşımdır. Bu, onun duygusal ihtiyaçlarına duyarlı olduğunuzu gösterir. Birinci, sabırsızlık ve iletişim eksiklikleri. Kadınlar, duygusal anlamda rahatlayabilmek ve kendilerini ifade edebilmek için zaman isterler. Sabırsız bir tutum sergilemek, kadınların kendilerini ifade etmekte zorlanmalarına yol açar. Kadınlarla iletişimde sabırlı olmak, onların hissettiklerini anlamanızı ve buna uygun şekilde yanıt vermenizi sağlar. Sabır, iletişimin temelinde bulunur. Örnek, bir kadın uzun süre konuştuğunda onu kesmek yerine, onu sabırla dinlemek ve duygu ve düşüncelerini anlamaya çalışmak, iletişimin güçlenmesine olanak tanır. Dördüncü, manipülasyon ve kontrol edici davranışlar. Kadınlar, manipülasyon ve kontrol edilme eğiliminden rahatsız olurlar. Bir ilişkide özgürlük ve bağımsızlık büyük önem taşır. Kadınlar, partnerlerinin onları sürekli kontrol etmesinden veya manipülasyona uğratılmasından hoşlanmazlar. Bu tür davranışlar ilişkiye zarar verir ve kadının kendini değersiz hissetmesine yol açabilir. Örnek, kadına sürekli olarak ne yapması gerektiğini söylemek, onun düşüncelerini ve kararlarını manipüle etmek, sağlıklı bir ilişkiyi zedeler. Kadınların bağımsızlıklarına ve özgür düşüncelerine saygı göstermek, ilişkinin sağlıklı bir şekilde gelişmesini sağlar. Kadınlarla etkili iletişimde güven oluşturma. Güven, kadınlarla sağlıklı ve güçlü bir ilişki kurmanın en temel bileşenlerinden biridir. Kadınlar güvenli bir ortamda daha rahat hissederler. Güven yalnızca sözlerle değil, davranışlarla da pekiştirilir. Bir ilişkiyi güçlendirmek için güvenli bir iletişim ortamı yaratmak gerekir. İkinci, tutarlılık ve sözlerinizi tutma. Kadınlar söyledikleri şeylerin yerine getirilmesini beklerler. Eğer bir kadına söz verirseniz, bunu yerine getirmek ilişkinin sağlıklı bir şekilde ilerlemesine olanak tanır. Kadınlar tutarlı ve güvenilir bir partnerle daha güçlü bir bağ kurarlar. Örnek, bir kadına verdiğiniz sözleri tutmak ona güven verir ve ilişkinizin sağlam temeller üzerine oturmasını sağlar. Üçüncü, duygusal güvenlik sağlama. Kadınlar duygusal anlamda güvende olduklarında daha rahat hissederler. Duygusal güvenlik yalnızca fiziksel güvenlikle sınırlı değildir. Duygusal güvenlik, kadının kendini ifade edebilmesi için önemli bir koşuldur. Kadınların duygusal güvenliklerini sağlamak daha açık ve sağlıklı bir iletişime olanak tanır. Örnek, kadın zor bir dönem geçiriyorsa ona yalnızca fiziksel anlamda değil, duygusal anlamda da güvence vererek onun rahatlamasını sağlamak önemlidir. Sonuç, kadınlarla etkili iletişimin gücü ve ilişkilerin derinliği. Kadınlarla etkili iletişim kurmak, güçlü ve sağlıklı bir ilişkinin temellerini atar. Empati, aktif dinleme, dürüstlük, şeffaflık ve güven gibi temel ilkeler, kadınlarla etkili iletişim kurmanın temel taşlarını oluşturur. Kadınlarla sağlıklı bir iletişim, yalnızca onları anlamakla değil, aynı zamanda onlara değer vermek ve duygusal ihtiyaçlarını göz önünde bulundurmakla mümkündür. Bu süreç, ilişkinizin daha sağlam temeller üzerine kurulmasını sağlar ve her iki tarafın da daha mutlu ve tatmin olmuş hissetmesini sağlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Arkadaşlar, böyle videoların devamı için kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.